Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Çıkabilecek elli örnek serisi bomba gibi devam ediyor. Dün yazım kurallarını atmıştık. Bugün de şöyle araya bir can yakacak sözcükleri bir sıkıştırayım istedim. Sonra devam edeceğiz. Yarın zaten devam edeceğiz, içiniz rahat olsun. Mükemmel sözcükler seçtim. Tam otuz adet sözcük karşınıza getireceğim. Ama otuzu da birbirinden harika arkadaşlar. Her birinde çok önemli vurgularımız olacak. İsterseniz hiç uzatmayayım. Hemen başlayalım. Satır satır not etmenizde büyük fayda var arkadaşlar. Can yakacak sözcüklerde ilk örneğimiz gelsin. İlk örneğimiz camekan örneği. Hani camekanlı bir alan, böyle camlarla kaplı değil mi? Cam balkon, camekan falan deriz ya. Aman dikkat, oradaki A'nın şapkalı olması, bakın uzun değil ince okutuyor olması çok büyük artistik. Lütfen cebinizde kalsın. Bence artı bir hocam. Kuru sıkı. Kuru sıkı tabanca diyoruz ya. İşte o arkadaşlar, kuru sıkı bitişik yazılacak, aman dikkat. Pekala, pekala istediğin gibi olsun deriz ya mesela. Pekala hem bitişik yazılıyor hem de iki A'nın üzerinde şapka var arkadaşlar. Şapka işareti, yani düzeltme olmazsa yazım yanlışı kabul edilir. Lütfen bunu unutmayın. Can kulağı ile dinledi diyor. Aman dikkat, can kulağı bitişik yazılacak. Dolu dizgin mükemmel bir kelime arkadaşlar. Kesinlikle cebe konmalı. Artı koyup koymadığıma çok takılma, tamamı önem taşıyor, onu söyleyeyim. Tamamı çok önemli. Alt üstü otuz sözcük var zaten, hiç kasmanıza gerek yok. Lütfen cebe koyun. Adeta sözcüğünün aslında ilk aslında şapka olması, dikili taşın ayrı yazılması, madde başının ayrı yazılması inanılmaz maddeler arkadaşlar. Mesela madde başı ayrı yazılır ama elebaşı değil mi? Aşçıbaşı, çeribaşı, mehterbaşı bitişik yazılır. Bir topluluğun başı anlamındaki başı sözcüğü bitişik yazılırken burada madde başı tabii ki anlamından da çıkacak, o anlamdan da uzaklaşacak, ayrı yazılacak. Kutup yıldızının ayrı yazılmasından ziyade onun ötesinde büyük harfle başlıyor olması büyük artistlik. Aman dikkat arkadaşlar. Süt kırı dün sanırım örneklerden birinde kullanmıştım. Nedendir bilinmez, ben bu süt kırına bu aralar <laughs> takmış durumdayım. Renklerin tonlarıyla alakalı kısma takmış durumdayım maddeye. Bakarsınız gelir arkadaşlar, lütfen cebinizde kalsın. Her biri altın değerinde. Evet, geldik on birinci örneğe arkadaşlar. Alt yazı ifadesinin ayrı olduğunu konu altınlarında çok sık vurguladık ama yazım kuralları işte. Unutmamız çok yüksek ihtimal. O yüzden hemen tekrarını yapmış olalım. Film burada demiştik arkadaşlar, hatırlayacaksınız. Film burada, yazı burada. Yani birbirinden ayrı bir görüntü var. Film yukarıda, yazı aşağıda gibi bir mantıkla biraz daha akılda kalıcı olmasını sağlamaya çalışmıştık. Lütfen unutmayınız olur mu? Çok çok önemli, alt yazı ayrıydı. Derc etmek, toplamak, almak, toplamak anlamlarına gelen derc etmek. Yani tehlike yaratabilir ya. Etmek, olmak, kılmak listesinden kesinlikle alınmalı, buraya kaydedilmeli. Lütfen unutmayınız. Ver yansın etmek. Aman dikkat, bu da çok fazla kullanılan bir deyim arkadaşlar. Ver yansın, isyan etmek, böyle haykırmak falan fistan birçok anlamı tabii ki içerecek. Ver yansın etmek, aman dikkat. Bitişik yazılıyor ver yansın, etmek ayrı tabii ki. Yalı çapkını ifadesi tabii ki kuş adı olarak kullanılacak burada. Ne yapılacak? Bitişik yazılacak. Kara Fatma, böcek için kullandığımız Kara Fatma ifadesinin bitişik yazılması dikkat çekiyor. Yapboz kelimesi sorulabilir arkadaşlar. Lütfen dikkat. Yapboz, yazboz gibi kelimelere çok dikkat etmenizi istiyoruz. İnanılmaz önem taşıyacak. Çakar almaz, çıkma ihtimali çok yüksek. Ben buraya bir iki bin yirmi üç yazayım da.
Çıksın çıkmasın saygı duyalım ama çakar almazın sorulma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Çünkü uyarılar arasında yer alıyor Türk Dil Kurumu'nun. Baş sağlığı bitişik, boz ayı ve alabalık, şu renk adlarının bitişik yazılması muhabbetini lütfen unutmayınız. Topluluk kısmını da biliyorsunuz. Ben o kısmı coşturdum. Orada bayağı iyi kelimeler paylaşmaya çalışıyorum. Bilinçli olarak topluluk kısmını arkadaşlar uç kelimeler seçiyorum. Bunu bilinçli yapıyorum çünkü onları mutlaka not etmenizi istiyorum. Tek amacım o. Mutlaka not edin arkadaşlar. Topluluk kısmında çok uç kelimeler var. Yani onları aldığınız zaman inanılmaz özgüven sahibi olacaksınız. İnanılmaz. Yoksa Ayşe teyzenin T'si büyük mü küçük mü? Büyük hocam küçük hocam falan. Bunlar size asla fayda sağlamaz arkadaşlar. Onu söyleyeyim asla. Ha Ayşe teyze sorulsun küçük diyelim. Doğru, akrabalık adı küçük. Doğru yapalım. Ama bunu herkes biliyor hocam. Yani sizin takip ettiğinize, izlediğinize değecek bir şeyler olması lazım. Doğal olarak bu anlatımları çok ötesinde topluluk kısmındaki arkadaşlar anahtar kelimeleri, o paylaştığım notları kesinlikle bir köşeye yazmalısınız. İnanılmaz yol alacaksınız. Çünkü onları bildiğiniz zaman artık teyzeyi de amcaoğlu, teyze bilmem nesi, bunlar çok basit hale gelecek. Lütfen unutmayın, tamam. Bozayı ve alabalıkta bitişik yazılacak. Çala kalem mükemmel bir kelime bitişik yazılır. Alt üst etmek harika bir sözcük, alt üst bitişik. Helali hoş hatırlayacaksınız, topluluk kısmında paylaştım. Hırgür çıkarmak, aman ya Rabbim. Böyle bir kelime olamaz arkadaşlar. Yani hırgürü ayrı yazsam ikileme gibi düşünüp hayatta aklımıza bitişik yazılması gelmez. Ben sana söyleyeyim, mükemmel. Hoş sohbet bitişik, al aşağı etmek inanılmaz, artı üstüne artı. At başı gitmek, yani denk gitmek anlamında at başı bitişik. Ovuşturmak, aman dikkat. Ovuşturmak değil, yumuşak G ile değil, ovuşturmak V ile. İskarpin ayakkabı değil mi? İskarpin böyle yazılıyor ama ben karalarsam nasıl yazıldığını göremeyiz. Süper. İskarpin. Beç tavuğu da yine arkadaşlar. Aman dikkat, cebinizde lütfen kalsın. Beç yer adı olarak kullanılacak orada. Beç tavuğu Viyana'ya eskiden verilen admış arkadaşlar. Osmanlı döneminde Viyana'ya verilen ad. Beç ifadesi. Beç tavuğu, Viyana tavuğu gibi aklınızda kalsın. Yani Antep fıstığı gibi bir şey nihayetinde. Yöresel ifadeler. Bunları küçük yazıyoruz, taşınabilir. Uzattım hocam. Şimdi bu otuz sözcüğü lütfen yazın arkadaşlar. Ben topluluk kısmında yine ara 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 bilinen örnekler paylaşsam da sağlam örneklerle devam edeceğim. Şöyle ayrıyeten bir Rüştü Hoca'nın topluluk notları diye de not tutabilirsiniz. Küçük bir A dörde fazlasıyla yeterli olur sınava kadar. Orayı çok sık kullanacağım. Günde artık dörder beşer soru paylaşmaya başladım topluluk kısmında. Oraya çok önem veriyoruz. Çünkü bir anda oraya yığılma oluyor arkadaşlar. Birçok kişiyle etkileşime girebiliyoruz. Doğal olarak oradan daha fazla kişiye ulaşacağız. Topluluk kısmında amacımız bu sözcükleri kesinlikle bir köşeye not etmeniz arkadaşlar. Yaz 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 yaz, hiç çekinme. Günde dört taneden on günde atsak arkadaşlar kırk tane adam akıllı sözcük çıkar ortaya. İçiniz çok rahat olsun. otuzda buradan yetmiş seksen güzel sözcük şöyle acayip havada olur. Ha bu arada kanalda bin sözcük de var. Onu da izlemeyi unutma. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.